Cümleten merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün Altınoluk Pazarı'na geldik. Çok uzun zaman oldu. Gelmiyoruz. Bir bakalım nasıl durumlar. Taşıyamazsan ver bana kaskı.
Yok. Taşırım herhalde.
Hmm. Bana bak, sen çantaları getir şuraya koy, satarsın. Bir tezgah ayarlayalım sana burada. Ha bak, tişört müşört.
Hı.
Tabii yaz sezonu daha açılmadığı için biraz, evet aynen. Biraz boş gibi.
Elbiseler falan çok güzel.
E sana bir tane geçen sene buradan elbise almıştık. Daha doğrusu pazardan değil ama, değil mi?
Pazardan değil ama buradan almıştık yani. Bak şortlar da var.
Şimdi o elbiseler ne kadardır acaba?
Senin şorta ihtiyacın var mı?
Hayır hayır, benim şorta ihtiyacım yok.
De, Deniz.
Bak böyle bir şey lazım mı sana?
Yok yok. Ben temizliğimi yapıyorum.
<laughs>
Çok güzel şeyler var. Burası tam pazar yani. İstanbul'un pazarı gibi.
E burası büyük canım. Tabii canım, burası köylü bölümü, köylülerin açtığı da var.
Bak cumartesi günüymüş.
Hı?
Ee, artık bilelim yani bir ihtiyacımız olduğunda atlar gelir buradan alırız.
Bak perde merde var mı? Var ama yaptık değil mi?
Ama bizim artık
Sen perdeyi yaptın mutfağa.
aynen perdelerimizi yap.
Salonun <laughs> perdesini kesip.
E, büyüktü.
Evet.
Ay çok kumaşlar dayanı dayanı.
Bak böyle keten.
Ya ben onları sevmiyorum.
Ben bana bana bana.
E sen ne yapacaksın onları?
E ben bunlardan giyiyorum ya, çok güzel.
Lastikli.
Evet. Bunlar ne kadar abla? yüz yirmi. Geç. Bu ne ya? Ne oldu be?
Ya
Bir şey olmaz. Bir şey bölümüne geldik herhalde ya. Yiyecek bölümüne.
giysi.
Yiyecekler nerede?
Yiyecek istemiyorum ben ya. Dur şöyle bir bakalım bak ne kadar güzel.
Sana bakayım da adamlar var.
Altınoluk'un şeyi,
Neyi?
elbiseleri, şalvarları.
Sana bir tane şalvar alalım biz ya.
Yok yok ben şalvar istemiyorum.
Burada bedava bir şey dağıtıyorlar herhalde ya. <laughs>
Şurası aşağı indi mi?
Herkes buraya gelmiş. Burada ne var böyle? otuz beş lira bak. Aynen.
Dün kendime çanta falan aldım.
Onlar herhalde büyük bir ihtimalle defolu değil mi onlar?
Yok. Niye malı diyorlar onlara?
İhraç fazlası işte.
Bir ket stok, bir ket stok, terlikçiler. Evet, gaz geldi ya. Nasılsın?
Bak buradan alsaydın keşke terlikleri.
Ben böyle terlik aldım.
Bak çantacı var burada.
Pazarın başına yaklaştık biz.
Fitilli şort yetmiş T L.
He?
Fitilli şort yetmiş T L. Bana bak, burası Bakırköy pazarı gibi bayağı büyük ha.
İşte onu diyorum ya, bayağı büyük. Bunların kumaşları çok güzel.
Üf, çok sıcak ya. Ne kadarmış?
yüz elli.
Anam yüz liradan da aşağı bir şey yok ha.
yüz elli. yüz lira da değil. Artık o yirmi liralar. elli liralar.
Hakikaten eskiden yirmi liraya almayanı dövüyorlardı. Ya açarım onlar şey naylon gel. Sevmeyeyim onları.
Bak burada da kamuflaj var. Sen istiyorsun ya.
Yok istemiyorum kamuflaj falan. Ben motosiklet kullanırken giyemem yavrum onları.
Niye giymeyeceksin?
Ya Allah muhafaza bir düşme durumu olur, bir şey olur.
E o zaman sana motosiklet gi- niye giyeceksin? Pantolon.
Pantolon.
Bu o kadar yaz sıcağında sen pantolonla durabilecek misin?
E şortlarım var ya Özlem benim zaten.
E motosiklet kullanırken mi sadece pantolon değiştireceğim?
Evet yani var ya benim şortlarım zaten.
Tamam var da onlarla yapamıyorum diyorsun.
Niye yapamayayım ya?
Motor kullanamam diyorsun ya.
E, tabii ki şortla kullanamam.
O zaman gitmeyelim, daha dönelim.
Gel bir bakalım gel.
Üf, üzerimde bu eşyalarla yürümeyi sevmiyorum ben ya.
E, motorcu oldum mu öyle kask mask.
Sarımsak on lira sarımsak. Haydi az kaldı. on liraya sarımsak on liraya. Sarımsak on lira efendim. Sarımsak. Buyurun efendim. Doğal antibiyotik on lira sarımsak.
Diyor.
Ee, neden almadınız? E dedim de e, kimse
Buranın meyve sebze bölümü nerede acaba ya?
Meyve kurusu. Hep satıyorlar.
Hmm. Ya onların bir yararı var mı?
Tabii ki onlar çok doğal işte.
E, kuru meyve ne olacak ki?
Meyve.
Yani yaşken yani daha dalından kopunca yiyince daha iyi değil mi? O ne öyle?
doksan. Bak bunlar doksan.
Tamam.
O şey yalan.
Ay burası daha çok uzuyor. Gel geri dönelim.
İşte onu dedim ya, çok ucuz.
Çok uzun ya.
İade etmiyorlar.
Git git bitmez be.
Kart yok. Ondan geçer ya. Kullandığı kart yok. Ben iki bankayın borçlarını taksitlendirdiğim için kartları kapattılar. E, borçlandığı için, taksitlendirdiği için. Kartlar kapalı. Arabayı da satacağı zaman alacağım bütün borçlarını, vergiden bütün cezaları kapatacağım, bitireceğim. Ben bu verdiğim kadar ödemişsem paramı da alacağım. Haydi şimdi sağdan selamet.
Bütün pazar dinliyor şu anda.
Bana borcu varken telefonumu açıp yüzümle konuşamıyor.
Pijama pijama.
altı yüz kaç para?
Öyle soğuk.
Valla bir şey alacağım dediğin zaman beş yüz lira yetmez yani.
Pazara mı?
Şey dökme bile yüz elli lira olduğuna göre.
Ya şimdi sezon geldi ya. Yaz sezonu tabii pahalı. İlk başta biraz pahalıdır. Birkaç ay sonra oturur. Şu anda yeni sezon ya bunlar.
Yine on lira diyor.
Bak giyeceğim. Bu uçar, bu uçmaz. Bedenli, bedenli. Bedene bak değil mi? M'den başlıyoruz, X'e kadar. Ablam işte yani nereye gidiyorum? Arkadaşlar. Polyester ya, yapma şey polyester ya.
yirmi lira lan orası altmış lira. Polyester, molyester.
Ya fark var güzel ablacığım, biz aynı demiştik, güzel giyeceksin.
Seninki yüz on lira. Hadi gelin gelin.
Doğum kızma bu, pantolon giyeceksin. O pijama yerine giyeceksin. Şuna bakar mısın Allah aşkına? Şuna bakar mısın? Ha. Ha. Onunla o biri mi?
Bu da laylon.
Gelin gelin. Gel anne gelin. Güzel değil mi? Hoşuma gitti rengi. Ha, rengi hoşuma gitti.
Söyle ben yardımcı olurum. Hangisinin efendim?
Yani şu boy mesela.
Bu boy. yüz yetmiş lira var. Bir de bunun yüz elli var. yüz, yüz on lira. Dur bir şey var. Gel bir şuraya gel bakalım. Şöyle geç. Her rengi var ablam. Geç ablam bir bak.
Gel Özlem gel.
Abla buyurun.
Hep onlar polyester be. Polyester şeyleri insanlara yüz elli lira yazık günah be. yirmi liraya al, yüz elli liraya sat. İyi iş.
yüz on lira.
Po- polyester şeyler yirmi liraya al, yüz on liraya sat. İyi iş valla.
Ya öyle yani ama pamuklusu da yüz elli lira yani.
Merter'den yirmi liraya al. Pamuklu değil onlar canım. Onlar ne pamuk?
Yok şurada gördüğüm hani ilk gördüğüm.
He. Evet. Onlar polyester, insanı yakar be.
İhracat markalar. on lira sarımsak. Son bir tane kaldı efendim.
Çay üç lirası hiçbir şey.
on lira abi, on lira.
Nereye kayboldun lan?
Baba indirim yok. iki, iki lira ben kazanıyorum. Bak elimde gezdiriyorum. Kollarım ağrıyor.
Kimono gibi bir şeyler satmıyorlar ya.
Yanlış anlama.
Kolay gelsin.
Yok babam olsa niye ben vereyim? Sen bilirsin.
Kimono kimono.
Kimono nedir ya?
Hani böyle e, havuzdan denizden çıktığın zaman üzerine geçiriyorsun ya böyle.
Hawaii'de mi tatil yapacaksın? <laughs>
Güneşten koruyor.
Hı.
Selamünaleyküm. Abim hayırlı işler, kolay gelsin.
Bir tanecik alır mısınız abi?
Ben geleyim buraya da alışveriş yapayım. Kamerasız geleyim.
<laughs> Hı. Ne o kâr ettim. Üç kişi gidiş geliş e, şeyi yüz elli lira üç kişinin gidiş
Bunlar şeyleri var.
E sen, e sen hani fiyat hesaplaması
geliş. Hadi gel.
niye fiyat hesaplaması yapıyorsun şimdi? Ben yaptığım zaman bana kızıyorsun. Her seferinde sana kafana kakacağım bunu yani.
Evet. Evet.
yüz yirmi beşe var, yüze var.
Yani
Devletin suçu mu? Buranın esnafı aç. İlla kazıklayacak milleti. Ulan yirmi liraya almayanı dövüyorlar onları be.
ya burası e ama burası şey turistik yer yani.
yüz yirmi liraya satıyor. E, turistik yerde yani. Şimdi yani devletin suçu ne? Adam yüzde beş yüz kar koyuyor.
Bak ne kadar kimde bulursa burada kaç lira dedi o pantolonlara?
yüz yirmi dedi, orada doksana indi.
doksan dedi.
E işte diyorum ya, tutturduğu fiyat, hiçbiri üzerine etiket yazmamış. Tipine göre fiyat uyguluyorlar.
Kumaşçılar ya. Astarlı kumaş iyi olacaktı ama
Bu pazarcıları niye denetlemiyorlar? Üzerinde hiç fiyat yok onların.
Hiç fiyat yok ve herkes e, ne bulursa ona göre veriyor.
E tabi. E tabi tipine göre kap- kaptırıyor işte. E bunu belediye kontrol etmesi gerek.
Abla genç yaşta camdan düşüp yatalak olma.
Ne diyor?
Ay, cam sileceklerini satıyor, diyor ki genç yaşta diyor camdan düşüp yatalak olma.
Hmm.
Dur bakayım çorap bulalım.
Beğendiysen çoraplardan alayım sana anne.
Çorap.
Al.
Alalım mı?
Yok ya, gel alırız şeyden ya. Buradan şimdi bir de çorap mı taşıyacağız?
Sabahtan geldik. E nereden çorap almayı düşünüyorsun?
E, bizim orada da pazar var. Ayvacık'a gidiyoruz pazara.
Bu böylesi yok ama.
Eh.
Sen de yani seninle alışveriş yapılmaz ya.
<laughs>
Sonra bana çorap ver, bana çorap ver deme.
Ne koktu bak, ne güzel bir şey koktu ha. Nane mi koktu böyle?
yetmiş beş. Ben bunu alayım gidiyorum diyor.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Buraya pazara geldiğin zaman köylü kıyafeti giyeceksin. <laughs> O kırk liraya inecek o.
Yok. Yok be.
Evet tutur ya, üzerinde fiyat yok ya. Valla buradan Altınoluk Belediyesi'ne, zabıtasına sesleniyorum.
Aslında yani büyük büyük yazılarla bazı pazarlarda yazıyorlar.
Denetleyin abi buraları ya. Evet, kaç para olduğunu.
Mesela ne alırsan elli, işte tişört yetmiş.
Aynen. Hadi bakalım.
Hem bun, bunlar da bunlar da yoruluyorlar söylerken herkese.
Pazar videomuz bitti. Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.